Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hadi bir karakter seçelim isterseniz. Mesela Edgar seçelim.
Back on the grind.
Ne oynayalım, savunma mı? Son savunma oynayalım. Tamamdır.
Boring.
Evet, şu altını biz alalım. Daha fazla mı düşman geliyor? Hayır. Gelmemesi lazım. Karakter bir de yakın vuruyor. Hayır.
I low-key want to win this game.
Hayır, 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 hayır.
I'm lagging.
Vur, vur. Yine mi düşman?
Great, now everyone hates me.
Hayır, uyudu. Uyumasın. Karakter gelmesin. Düşmanlar. Karakter dediğim işte düşman. Düşmanlar gelmesin. Hayır, hayır, hayır.
Big guy.
Ölecek.
CEO of Brawl Stars.
Üçümüzünki de yakın vuruyor. Hayır, 8 bit. 8 bit mi bir de karakterin adı? Oh no. Kaybettik. Olsun, bir daha oynarız. Karakterim yakın vurduğu için
I could do this if I wanted to.
karakterimi değiştireceğim. Uzak vuran Penny. Penny'deydim zaten ben. Son savunma yerine temizlik. Gus var. Hadi. Pişt, pişt. Oynamıyor.
First takedown.
Canım çok az.
Ne oldu?
Takedowns left. One takedown left.
Sefer bir puanı. Maç bitti. Biz mi kazandık? Yuhu! Yıldız oyuncu ben olmuşum ve Brawl Stars'da adım da Avokado kız. Yuhu! Yıldız oyuncu. Oh no, tekrar oyuna kaçtı. Hesaplaşma oynayalım. Tek oynayalım. Karakterimi değiştireceğim. Şu Colt çok güzel ya. Colt'u çok seviyorum ben. Seçtim bakalım. Oyna dedim ve oynuyoruz.
Watch out, here I come.
Evet. Tek oynuyorum, arkadaşım da yok. Oynayacağım. Colt'ta ben çok iyiyim. İnşallah ölmem ama. Ölersem bütün iş bitti. Siz birbirlerinizi yiyin, ben gidiyorum. Bay bay. Ben şöyle bir şey yapıyorum. Kaçıyorum. Birbirlerini yiyorlar. Yedikten sonra ise o kişiyle yarışıyorum. Bence iyi bir fikir. Ben böyle yapıyorum. Kenarda bekliyorum. Oh no. Baloncuklar gelecek. Gelmesinler. Hadi be, buraya gelmeyin. Evet. Tamam. Hadi. Hadi. Gelmeyin. Karakterler gelmesin.
Hayır, sıkışacağım arada. Hayır. Hayır arkadaşlar. Kaybettik. Durun biraz izleyelim. Ne yapacak acaba? Kim kazanacak bakalım. Çıkalım. Tekrar oyna diyeceğim. Size taktiğimi yani mantığımı anlattım.
Ready for pain?
Evet, birazcık bekleyelim. Kıpırdamam lazım ki kıpırdamazsam oyun sonra yeniden ele götürüyor. Bunu da biliyorsunuzdur yani. Hayır, üstümüze doğru geliyor. Açığa çıkacağız şimdi. Şu telefon da dik durmuyor. Şuraya geçeyim, görmesinler. Şu kutuyu da almış oldum. Bundan sonra ikili oynayacağım. Buraya geliyor. Gelme. Oh no. Buraya gelecek. Gelmesin. Bu savaş çıkarmasın bana. Hadi bir kişi daha öldürün. Ben olmayayım ne olur. Evet, sıkışmayayım. Cortlamayayım.
No way!
Açığa çıktım abi. Gelsene. Hayır. Ama olsun yani. Gelin biraz da bunu izleyelim. Hadi bakalım kim kazanacak? Heyecanlı ama çok heyecanlı. Hadi bakalım.
Bence Penny kazanacak. Penny. Ben size ne dedim? Penny kazanacak dedim. Yuhu, 10 rütbe yaptık. Bu yüzden de 100 tane aldım. O pembe şeyden. Tekrar oynamayacağım. Çıkacağım çünkü iki kişi oynamak istiyorum. Çift. Ay. Şöyle çekelim ki rahat görün. Dan. Yuhu, 20 elmas. Pardon. Dükkanda neler varmış bakalım. Yuhu, ücretsiz kutu. Hadi arkadaşlar inşallah 7 gelir. Çünkü bana daha önce 7 geldi. Ama videosunu çekemedim arkadaşlar. Ya da 6. 2. Puy. Puy çıkmadı. Puy. Evet. Koltuğa şuradan bir şey mi alsak? Yok ya, almayalım. Bu karakteri mi seçsem? Penny'yi seçeceğim yine. Yok, Shelly'yi seçeceğim. Bakalım. Ne yapacağız? Alo. Konuşmuyor tabii. Konuşmaz. Çat çat. Şöyle. Poco'da ultisini atınca birisine doğru falan ya da atınca hem kendisi hem de arkadaşının canı yükseliyor. Hayır. Ölemem. Hayır. Ah, geldi. Hesaplaşma mı? Hadi. Hayır. İkinci olduk, iyi. Güzel yine de. İkinci sırada 7 kupa. İyi yani.
Hadi bakalım seninle tekrar oynayalım. Tekrar oynamak istedi çünkü.
Let's go.
Evet. Gel nereye? Kim o? Yukarıda mılar? Evet. Çat çat. Dalıyoruz. Bildiğiniz dalıyoruz.
Bling bling.
Bildiğiniz. Dalalım. Çuu. Arkadaşım gel. Gel buradayım. Yukarıda kutu var. Kutuyu alalım. Biz kazanacağız. Ben de buradan gideyim. Sıkıştıralım. Engellemeye çalışırlar ama biz engellenir miyiz? Ve takımımız birinci olur. Takımımız birinci oldu. Ram. Fantastico. Evet. Yine oynayalım.
Let's go.
Evet. Kutuyu alalım gel. Burada kutu var. Git. Gitsene. Oh. Oh yatacağız şimdi. Oh, kalkacağız şimdi. Hesaplaşma. Nerede bakalım bu karakterler? Hayır, internet niye çekmiyor?
Winning.
Arkadaşlar internet çekmiyor. İnternet çekmiyor dedim ama çekiyormuş. Çok yavaş. Koşuyor mu yürüyor mu belli değil. Buradalar. Ya bu ikili mi?
Evet, bunu öldürdük, şimdi sıra bunda. Adam güzel oynuyor yalnız. Ama bizden kaçar mı kaçmaz. Yuhu. Yine birinciyiz. Birincilikten kaçmayız. Adam tekrar oyna derse biz de tekrar oynarız. Şöyle açıktan çek. Ne vuruyor? Ya. Ben niye takıldım ki? Alalım şunları da. Şunu da kıralım. O güçlerimizi kullanalım. Güç küplerini alalım. Boşu boşuna ultimi harcadım. Evet. Geldi. Ayağımıza geldi. Hadi, hadi. Canım çok az. Çok az. Yuhu. Tam da arkadaşım almıştı. Takım arkadaşım. Yuhu. Yuhu yuhu. Yine takımımız birinci oldu. Tekrar oyna demiyor. Bu yüzden de size bay bay arkadaşlar. Hepinize bay bay. Durun şu altını ve işte çıkan şeyi alalım. Öyle. Büyük kutu. Hadi bakalım karakter çıksın. Puy. Hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.